Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşlar oyun oynayarak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Uygulamamızın linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayarak uygulamayı indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada öncelikle kaydolmamız gerekiyor. Burada kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Burada ülke veya bölge seçin diyor. Buradan arkadaşlar bakın Türkiye'yi seçiyoruz. Burada telefon numaramızı yazıyoruz. Buraya bir şifre girmemiz gerekiyor ve onay şifresine de aynı şifreyi tekrar giriyoruz. Yani iki tane şifre giriyoruz. Davet kodunu girin bölümünde zaten benim linkimden tıkladığınızda referans kodum orada gözükecektir. Ondan sonra da oyuna gir kısmına tıklayarak uygulamamıza kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Arkadaşlar şimdi bakın size sistemin olayını anlatacağım. Burada yatırımsız bir kazanç zor arkadaşlar. Yani ya referansınız olması gerekiyor güzel bir miktarda ya da yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada kahraman kısmında burada kahramanlar var. Sistemin kendi kahramanları. Şimdi ben size baştan anlatacağım. Arkadaşlar olayı nasıl yapıyoruz? Öncelikle yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın burada cüzdan kısmına tıklıyoruz. Cüzdan kısmına geldiğimizde bakın arkadaşlar burada şarj etmek bölümü mevcut. Burada oyuna bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bakın burada 10 USDT ya da 50 USDT, 100 dolar, 500, 2000 dolar fark etmez yatırım yapabiliyoruz. Mesela diyelim minimum 10 dolar yatırabiliyoruz. 10 dolar yatıracağız. Üstüne tıkladık. Şimdi %0 ücret diyor. Evet arkadaşlar bakın şimdi burada bize bir USDT adresi verdi. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu USDT adresine 10 USDT'lik yatırımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yatırımımızı yaptıktan sonra bakın ödedim kısmına tıklıyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra da ödemeniz hemen sisteme geçiyor arkadaşlar. Sisteme geçtikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın burada satın alma kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Burada satın alma kısmında 6 dolarlık bir kahraman var. Onu satın aldığımızda 10 günde bize 12 dolar kazandıracak arkadaşlar. Bakın burada 6 dolara satın alma kısmına tıklıyoruz ve buradan bu kahraman bu şekilde satın alıyoruz. Bu kahraman sadece bir kez satın alınabilir arkadaşlar. Bunu da zaten burada yazıyor. Artık satın alamazsınız diyor. Ben de daha önce almıştım. Ondan sonra arkadaşlar burada bu kahraman bize 12 dolar kazandırıyor. İkinci kahraman var. Bunu isterseniz alabilirsiniz 6 dolara. Bunu da bakın burada satın alma kısmından 6 dolara satın alabilirsiniz. Bu bize günlük 0.12 USDT kazandırıyor. Ama arkadaşlar 3 ay boyunca devam ediyor. En sonunda 3. kahraman var arkadaşlar. Bu da bize günlük 0.48 USDT kazandırıyor ve 80 doları da isterseniz bunu satın alabilirsiniz. Satın alma kısmında yani yaptığınız yatırıma göre buradan karakter satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra Satın aldıktan sonra ne yapacağız derseniz arkadaşlar, satın aldıktan sonra bakın burada altta kazanç kısmına geliyorsunuz ve her 24 saatte bir size aldığınız karakter kazanç veriyor. Bakın mesela bu 0.24 ASTR veriyor. Bunu buradan almak kısmına tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ASTR ne diye sorarsanız arkadaşlar, ASTR bu oyunun kendi coin'i gibi düşünebilirsiniz. ASTR'leri ne yapacağız diye soruyorsanız arkadaşlar, bakın burada tekrar cüzdan kısmına geliyoruz. Ben de şu anda görmüş olduğunuz gibi 8.68 ASTR var. Bunu buradan dönüştürmek kısmına geliyoruz ve buradan dönüştürüyoruz. Her bir ASTR 0.25 USDT'ye eşit arkadaşlar. Bakın 2.17 USDT şu anda dönüştürdüm ve hesabımdaki USDT sayısı arttı görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra bakın burada görmüş olduğunuz gibi davet kısmı var. Burada bizim referans linkimiz mevcut. Bunu buradan davet bağlantım kısmında bu şekilde kopyalıyoruz ve bu referans linkiyle biz arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Arkadaşlarımızı davet ettikten sonra arkadaşlarımız yatırım yaparsa %6'lık bir kazanç elde edebiliyoruz onlardan arkadaşlar. Ve eğer 40 tane arkadaşlarımızı davet edersek ve onlar yatırım yaparsa 100 ASTR kazanabiliyoruz. Yani 25 dolarlık bir bakiye kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada kahramanlarımızı yükseltebiliyoruz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra da eğer çekim yapmak isterseniz bakın buradan cüzdan kısmına gelip geri çekilmek diyorsunuz. Burada minimum 10 dolar çekebiliyoruz. Ben de arkadaşlar daha önce çekim yapmıştım. Bakın burada toplam çıktığı görünüyor. 0.24 davet komisyonu, ödüller, buna benzer şeyler hepsini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde sisteme yatırım yapmamız gerekiyor. Yatırım yaptıktan sonra kahramanlarımızı satın alıyoruz. Arkadaşlarımızı davet ediyoruz ve bu şekilde sistemden güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Ondan sonra tekrar bir kazanç yöntemi. Bakın burada arena kısmı var. Burada bir ASTR'niz varsa maç başlat kısmına tıklayarak arenada başka oyuncularla beraber oynayabiliyorsunuz ve onlardan ASTR kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oyun bu şekilde. Her şeyi anlattım detaylı bir şekilde. Siz de buradan yatırım yoluyla ya da referans yoluyla da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.